Sizlerle yazı yazma videosu açacağız, yapacağız.
Evet arkadaşlar, önümüzde bir klavyemiz var. Benim yazı çalıştığım klavye. İkranaz Q klavyede yazı yazacak. Sanki deftere çok iyi yazıyormuş gibi. Bir de buraya yazmak istiyor.
Evet, daha zorlarda da var. Halam bana kolayını açacak.
Tamam bakalım. Bekle, açıyorum sana.
Ben daha küçüğüm, daha zorlarda nasıl yapayım? 6 yaşında çocuk. Yanlış yaptık.
Evet, M5 bilişim F klavyeden çalışmaya başlıyoruz. Pardon, Q klavyeden yazmayacakmışsın. F klavyeden yazacakmışsın İkroş.
Ya.
Sorun değil. Ne fark eder ki?
Şundan mı yazacağız?
Dersleri seçiyorum senin için. Derslerden iniyorum aşağıya. İstediğin klavyeyi seçebiliriz buradan.
Evet.
Evet.
Seçsene işte bir tane.
Evet, devam ediyorum. Şimdi temel sıra tuşlarından birinci dersi seçiyorum ve İkra'nın yazması için aşağı doğru götürüyorum. 10 parmak mı yazacaksın?
Bilmiyorum. Hadi aşağı.
Bakalım.
Tamam. K.
Evet.
Bak hangi parmağımla yapacağımı gösteriyor.
Evet, evet.
Dur, elimi nasıl koyacağım?
Ama şöyle yapmalısın ki ben de ikinizi birden çekeyim, hem bilgisayarı hem de parmaklarını.
Nasıl, nereye basacağız?
K'ya bas bakayım.
K. K. K.
Basıyorsun, basmıyor mu?
Ne oldu buna?
Bir sıkıntı olmalı. Evet. Boşluk bırak. Hadi.
A.
A'yı bul. Boşluk bırak.
A. Arkadaşlar yanlış yazdım.
Neyse, devam et.
K.
Görüyorsunuz İkranaz tüm doğruluğuyla ilerliyor.
Boşluk. A. A.
Bir yanlış yaptı sadece.
A. K.
K, K.
K. K. Boşluk A. A. K. K. K.
Evet.
Boşluk A. A. Boşluk K. K. Boşluk A. A.
K.
K.
Boşluk.
Boşluk K.
K, K.
A.
A.
Boşluk A.
A, K, A.
K.
Boşluk. K, A, K. A, A, A.
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Aa, iki yanlış oldu.
3 yanlışım.
1, 2, 3. Oo, neyse az. 4 değil 2.
<laughs> Hadi bakalım, belki de bitene kadar 4 olacak. Evet.
İyi ilerliyorsun. Seni klavyenin prensesi mi ilan etsek acaba? Evet.
Mutfak işlerini çok seviyorum arkadaşlar.
<laughs> Mutfak işleriyle klavyenin ne alakası var? <laughs> Yine mükemmel bir bağlantı kurdun Gamzeli.
Aa, yine yanlış yazdım. 4 yanlış. İyi ki 5 yanlış değil.
İyi ki değil, iyi tarafından bakalım. Hadi bakalım.
K, K, K.
5 yanlışa doğru ilerliyordu. Şimdi bir yanlış daha yapacak ve 5 olacak.
Ya öyle değil mi? Beni korkutuyorsun.
Yanlış kapıda bekliyordu.
Aa, geliyor.
Ding dong, ding dong.
Ya arkadaşlar.
Zile bastı yanlış ve geldi. Neyse devam et.
Aa, 6.
Aa, gider ayak bu ne ya? Kaç yıldan yazayım bari.
Arkadaşlar halam benden daha iyi yazıyor.
Aa,
Ama yeri yanlış etti yazımı.
evet maalesef tatlım.
Süreli mi bu ne ya? Ay sen süreli.
2 dakika 24 saniyede tamamladın.
Arkadaşlar.
Neyse bir sonraki derse geçiyoruz. E, E, M, M, E, E, M, M.
Au.
Hadi bakalım küçük kız.
M. Ben yazacağım.
Hadi bakalım. M'desin.
Ne nerede ya? M, M.
Bulursun inşallah.
Bu sefer hiç yanlış olmayacak.
Hadi bakalım İKRANAZ.
Başlık.
Klavye senin düşmanın değil tatlım. Kibar bas.
Ya arkadaşlar yanlışlıkla elim başka bir şey değdirdi.
E'ye basacaksın yeniden. Tamam, sorun değil. Devam et.
Devam ediyorum, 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 ediyorum.
M ve E'ye bas. E ve M ve E.
<sighs> Çok, çok iyi gidiyorum.
V, M, E, M. Yeniden bas bakalım.
Başlık.
Boşluk yaptık.
E, M, E, E, başlık.
E, M, E. Bir parmağın bunda olsun. Heh. M'ye bas. E'ye bas.
E, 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 E.
Boşluk. M, E. Çok iyi gidiyorsun.
<laughs> Bir yanlışım var arkadaşlar.
Evet. Ama sakince ilerlemek zorundasın. M'ye bas. Boşluk bırak. 3 tane E. Boşluk bırak. E harfi. E harfi. M harfi. Boşluk.
Onlar da arkadaşlar, siz öyle demeyin.
Evet. Hala yanlış söyler. Sen doğrusunu söyle.
Hmm. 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 E.
Bir dakika arkadaşlar, bir yanlışlık gidiyorum. İki yanlış değil mi iki?
E. Boşluk. Hmm. Galiba
Arkadaşlar iki yanlış.
maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor. Bu ne abi ya?
Neyse 10 değil iki, 10 10.
<laughs> Kendini teselli mi ediyorsun? Hadi devam et.
Of ya. İyi, tamam ediyorum. Ediyorum, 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 ediyorum.
Şimdi sana üçüncü yanlış geliyor mu?
Hayır gelme lütfen gelme. Ya gelme gelme. <laughs> Gelme.
Evet, biraz hızlı yazmayı öğrenmen lazım.
Arkadaşlar
Bitiyor ve son.
güzel yazmak için yavaş yazıyorum biraz.
<laughs> Bilgisayarda nasıl güzel yazabilirsin ki? Hep aynı yazıyor zaten. Biraz sanki kandırıyorsun gibi. Aa, en azından iki tane yanlışın var. Ama 2 dakika 31 saniyede tamamlamışsın.
Oo, çok zor.
Vallahi buna ben karışmayacağım ama artık son olsun lütfen, tamam mı?
Çok zor. Tamam. Ya harfler nerede?
Ben çayımı içeceğim, sen işine bak. Hadi bakalım. İ harfi.
Yo.
İ harfi burada.
İ.
L harfi. O çizgiler L harfi. Evet.
İ.
Hemen klavyeye çeviriyorum.
İ.
Ay.
İ.
Ekrana çeviriyorum. Boşluk L.
L. H. I. Boşluk. Hiç yanlışım yok arkadaşlar.
Hadi bakalım. <laughs> Neyse ben de çayımı içeyim bari, fırsattan istifade karışmayacağım için.
Boşluk. H. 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 Boşluk. Hiç yanlışım yok. Ay, doğru gidiyoruz arkadaşlar. H, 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 H. Ha, arkadaşlar!
Oo. <laughs> Sakin ol, niye bağırıyorsun?
Ha, ama çok kötü bir şey.
Boşlukta hata yaptın. İ'ye basacaksın. Yine yanlış harfe basıyorsun.
Ya gene ki bir yanlışım var.
İki olmasa an meselesi. L.
Hayır, 10 olmasa, 1000 olmasa.
Zaten
Aa, 2 oldu arkadaşlar.
çok bağırıyorsun.
Ya.
Millet uyuyor uyuyor. İ harfi. İ, İ.
Ya
Bak noktalar İ harfi. Senin gözün mü görmüyor acaba?
arkadaşlar.
Sakin ol, bir dur bakalım.
Kaç yanlışım oldu? Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yanlışım var. İyi ki onun eline bayılacağım.
<laughs> İyi ki on değil mi?
Sonra şey oluyor.
Bir sürü yanlış yaptın.
Evet.
İyi ki on değil mi? Ve yine beni işe soktun. Yine ben yazmak zorunda kalıyorum.
<laughs> Arkadaşlar size de şaka yaptım.
Ah, bu ne ya? Artık sana geçebilir miyiz? Geliyor musun?
Tamam, geliyorum.
Sıkılıyorum bunları yazmaktan.
Çok kolay geliyor. I, I, boşluk, I,
Hadi bakalım. Boşluk. Klavyeyi delersin inşallah.
I, I.
Olur mu?
<laughs> Denemem.
Ne bileyim, böyle hızlı vurursan delecek gibisin.
I. Aa!
Bağırma lütfen. Ama dostum.
6 yanlışım var.
Sen bu işleri tergesen mi acaba?
Terk yiyeceğim birazdan. Videomuz bitti oldu.
<laughs> Videomuz zaten bitti.
Bitti mi?
Evet.
Aa! 7, kaç yanlışım oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,
Boşlukları yanlış saymıyor. L harfine bas. L, L, L.
7. 7 yanlışımız oldu.
İ'ye bas. İ'ye bas. Sakin ol.
7 yanlışımız oldu. Sakin olamam.
İyi ki 10 değil.
Ya. Benim tek tek
Ah ama sen de ne kadar yavaş yazayım, hem de yanlışlı.
7 yanlışım oldu. Hatta ben 7 değil yok. Kaç yanlışım?
Yanlışını söylemiyor bu. %92 doğru yazmış ama çok yavaş yazmışız. Neyse arkadaşlar, İkranaz bu işi tergesin artık. Önce bir normal yazmayı öğrensin. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, İkranaz'ın güzel videolarından dinlemeyi unutmayın.
<laughs> Yorumlara yazın. Ay, ne yazsın?
Ne yazsınlar yorumlara?
<laughs> İstediğinizi yazın.
İstediğinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Bye bye.
Ve hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Bye bye.
Bay bay. Kapattım.